Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yeni modumuzda güzel bir iniş yaptık. Hadi bakalım. Abi kendimizde çok fazla şey yapmayalım ama burası sanki biraz iyi gibi arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Tamamdır. Abi hiç iyi bir yerde değilim. Allah, çık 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 çık. Abi siz bir gidin. Abi dur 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 dur, şöyle kaçmam lazım. Allah lan, yetişemedik ya. Vallahi yetişemedik arkadaşlar. O yukarıda vurdum da öldü sanırım. Tamam. Karşı tarafta bir sis var ve oraya bir bomba gider benden. Abi arkadan biri geliyor. Aha. Gel bakayım. O bombaya da biri bayıldı. Abi hala ses alıyorum ya. Dur. Bekle abi. Şunu da tutun. Sen de gel. Hayır. Kilimi çalacak. Oğlum ne oluyor lan orada? Öldü mü o? Abi hala bölgede beş görünüyor. Çık geriye, çık çık çık. Böyle olmaz. Bir dakika. Ay iyi. İyi yedin. Kankam. Şunu bir tut bakayım. Abi ben öleceğim. Şunu bas bas bas. Çabuk lan. Bas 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 çabuk. Gelme ya, gelme ya. Fena sıkıştım şu an. Hayır, arka. Arkam geldi. Bir dakika. Oy tamam. Siz bir gidin abi. Git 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 git, uzaklaş. Abi o da oradan geliyor. Bana kit lazım. Tamam arkadaşlar, ben bu arada moda şu an bayağı Fransızım yani. Yabancıyım. Bilmiyorum yani şu an içeride ne yapacağımı bilmiyorum. Bu çıkan T-Rex'i vurabiliyor muyuz? Vurduktan sonra içinden loot mu çıkıyor? Bakacağız. Ya biniliyor bir şekilde üstüne, orasını biliyorum da. Tamam, herhalde sadece biniyoruz buna.
Bir dakika. Gel bakayım. Buggy geldi. Abi bir nefes alalım ya. Ama bölgedeki oyuncu hala bir. Tamamdır. Güzel oldu. Güzel oldu abi. Şu boost'umuzu basalım ve artık buradan gidelim ya. Artık kurtulalım yani. E, sıkmazsam ben giderim abi. Aha adamı gördüm arkadaşlar. Bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu tek galiba. Bayıldı ya, şimdi ben üç gün vuramam bunu. Hadi şu Miramar'daki aracı falan da getirmişler ya. Bu çok iyi ha. E cover'a geçtiğine göre var mı? Gelecek biri mi var yani? Anlamadım ki. İyi öldü. Biz gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Tamam bağırma. Tamam geliyoruz hadi. Arkadaşlar o ne öyle? Oğlum kaç kişisiniz? Hayır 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 hayır. Allah. Bir dakika bas şunu bas. Bas abi. Dinozorlar kapıştı lan burada. Bot musun ya? Abi. Sen bir gel. Gelin bakalım gençler gelin. Hadi hadi. Şunların sesi biraz fazla çıkıyor. Biraz kısık yapabilirlerdi ya. Kendi sesimi duymuyorum anasını satayım. Tamam. Hangisi daha iyi? Oho bu zaten arkadaş Allah'a emanet olmuş. Lan. Gel bakayım. Tamam. Benimki daha iyi abi. Haydi gidelim arkadaşlar. Güzel kapışma döndü. Güzel kapışma döndü. Bunlar nereden geldi? Şöyle ben nerelere gidebilirim? Ben şu kısımlara bir ilerlesem diyorum ya. Aha. Kim kime sıktı lan? Arkadaşlar bunlar bize sıkıyor biliyorsunuz değil mi? Hadi be. Sen şunu ye bakalım be. Bak. Hadi ya. Buddy. Son bir tane daha yeme hakkım var. Geliyorum. Hadi. Biraz daha hızlan. Hadi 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 hadi.
Çok güzel. İşte bu güzel arkadaşlar yani. Şu hareketleri yapabilmek gerçekten güzel ya. Adamlar da hani atlayacak falan diye odaklanıyor ama öyle bir şey yok. Direkt yukarıdan hallediyoruz işi. O M G'si var ama şu an Groza hoşuma gidiyor. Sadece mermi sıkıntım var. Onu da çözersem on beş numara olacak. Ya aslında on yedi kişi de yaşıyor var ya. Bir otuzların üstünü zorlayabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Bir tık daha hızlı oynayalım arkadaşlar. Abi bural... Aha adam adamlar burada lan. Body. Oy, bir dakika abi, tamam. Biz şansımızı bence çok kullandık. Onu aldık. yirmi bir kilo oldu. Aha. O uçan ne lan? Var mı onun üstünde herhangi bir insan? Yok. Ben biraz daha seninle idare ederim diye düşünüyorum ama. Aha. O bize miydi? Arkadaşlar. Bize değil. Bir dakika. Kim kime nereden sıkıyor olayı çözersem adamın tekini gördüm. Arka tarafım temiz. Tamam. Bekle. Tut bakayım. Hop. Bu bir. Takım arkadaşı pek var gibi durmuyor ama bir kontrol edeceğim. Karşı tepe biraz sıkıntı <laughs> sadece arkadaşlar. Bir insan tırsmıyor değil oradan. Bir saniye. Abi adamların burada olma ihtimali çok çok yüksek. Ama kimseyi göremiyorum. Bir de şu alt kısma bakayım bir dakika. Abi. Araba maraba hep burada durmuş. Adamı da gördüm. Çok güzel. on numarada yerleri var arkadaşlar. Birkaç kişi olduklarını çözebilirsem aslında daha da güzel olacak. Dur. Direkt böyle bodozlama girmeyeceğim tabii içeriye. Benim farkındalardır diye düşünüyorum. Kardeşim. Allah. Kime sıkıyorsunuz lan? Bir dakika.
Allah. Bekle abi. Bekle. Soğukkanlı olacağız. O bir. Kardeşim biraz acele et istersen. Nereye pustuğunu bilmiyorum. Çıktığım an bir M iki mermisi geliyor. Tamam. Ama bilmiyorum yani şu an nereden. Aha. Hadi. Oğlum. Sizde o cesaret yok. Oğlum ne yapıyorsun ya? Çıktığım an M iki mermisini yiyorum kafaya arkadaşlar. Kafaya ama oha kafaya yemişiz harbiden. Bunların dilinden oynayacağız. Elimizde güçlü silahlarımız var ya. Aha. Yalnız ben o kafayı çok güzel görüyorum. Ve hoşuma gider kardeşim. Ama her zaman o hareketi yapmamanı tavsiye ediyorum sana. Uf. Abi. İyi oynuyor. Ne yaptığını biliyor hiç yoktan. O gitti. Bu nasıl direkt ölüyor ya? Tut bakalım be. Arkadan da biri geldi. Abi. Arka sıkıntı şu an. Arka sıkıntı biliyorum ya. Tam anlamadım ki nereden geldiğini. Sesi aldım ama keşke öndekine bassaydım ya. Ulan. Her neyse, her neyse. Yeni moddaki ilk oyunumuz arkadaşlar. Bence güzel bir oyundu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hemen hasarlara bir geçelim. Arkadaşlar like sayılarımız ciddi oranda düşük. Yani otuzu geçmiyor. Gerçekten otuzu geçmiyor. Hani sürekli istemek istemiyorum. Gerçekten sürekli istemek istemiyorum ama yani biraz olsun hoşunuza gittiyse oyun bir tane beğeni atıp geçerseniz ciddi anlamda mutlu olurum. Ciddi anlamda mutlu olurum. yirmi dört kill almışız. üç bin yüzlükte hasar vermişiz. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.